Fatih Sultan Mehmet'in bundan elli yedi sene önce değil de beş yüz yetmiş iki sene önce İstanbul'u fethettiğini size kim söyledi? yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinin Türkiye Cumhuriyeti'nin değil de Roma Cumhuriyeti'nin kuruluş tarihi olmadığından nasıl eminsiniz? Evren belki de geçtiğimiz çarşamba yaratılmıştır. Ancak öyle tasarlanmıştır ki biz onu milyarlarca yıllık zannediyoruzdur. Merak etmeyin, bir akıl hastalığına yakalanmadım. El Cevap serisinin yeni bölümünde bu ve benzeri ilginç iddiaları inceleyeceğiz. Konumuz Fomenko ve yeni kronolojisi. Bu çılgın matematikçi Hazreti İsa'nın otuzlu yıllarda Kudüs'te değil de bin yüzlü yıllarda İstanbul Beykoz'da çarmıha gerildiği, Hazreti Süleyman'ın aslında Kanuni Sultan Süleyman olduğu gibi pek çok absürt iddia ile ortaya çıktı. Garry Kasparov gibi meşhur bir satranç ustasını bile ikna eden, geniş kitlelere ulaşan tezlere sahip oldu. Dilerseniz bu çılgın matematikçi ve kendisi kadar çılgın fikirlerine yakından bir bakış atalım. Hazırsanız başlayalım efendim.